Babalar. Çocuklar bazen ebeveynlerini dinlemez. Niye? Bazen, bak yarın çocuklarınız olduğunda inşallah hayırlısıyla siz de göreceksiniz. Bazen dersin ki evladım otur. Tamam babacığım otur. Bazen dersin ki oğlum gelir misin? Baba işim var ya. Böyle yapar. Neden?
Neden?
Sen Allah'ın emrine itaat ettiğin zamanlarda evladı iyalinde sana tabi olur. Senin sözünü tutarlar. Sen Allah'a isyan içindeysen onlar da sana asi olur. Tabi olmaz. En basit örneğidir bu. Tartın, denemesi bedava. Bir bakın bakayım. Hani çocuğunuza evladım gel bakayım buraya. Aman gelmiyorum dediği zaman bir kendinize bir bakın. Lan sabah namazını kaçırdık, çocuk bizi dinlemiyor. Vardır bir şey vardır. Bak arkadaşlarla kahvede kağıt oynadık, çocuk bizi dinlemiyor. Bir şey vardır. Bir şey vardır. Bir tek kendi çocuğun değil, etrafında o bu falan böyle halka halka yayılır gider. Dünya şu gördüklerimizden ibaret değil. Ötesinde bir dünya var, ötesinde bir alem var. Bu dünyadan daha gerçek. Görmediklerimiz gördüklerimizden vallahi billahi daha gerçek.
Biz aklımıza mı hapsetmişiz abi?
Biz görmediği Allah'a iman eden kimseleriz. Ama görünen şeylerin görünmeyenlerden daha gerçek olduğunu zannediyoruz. Trajedi budur. Trajedi budur. Kapitalizm. Görünen diyor. Bak görünen şeylere sahip ol diyor.
Bu aklı kutsamak mıdır?
Senin? Bilmiyorum. Şimdi görünen, bak diyor ki çağ bize bunu diretiyor. Görünür ol diyor. Neyle görünür ol? Kıyafetinle görünür ol. Tıraşınla görünür ol. Çantanın markasıyla görünür ol. Bindiğin arabayla görünür ol. Oturduğun muhitle görünür ol. Eşyanla görünür ol. Taşıdığın kalemle, aksesuarla görünür ol filan. Görünür olmayı, bak, görünür ol. Bu görünür olma mevzu o kadar büyüyor, büyüyor, büyüyor ki görünmeyenden şüphe etmeye başlıyorsun. Görünmeyenden şüphe etmeye başlıyorsun.